Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle pastane kurabiyesi lezzetinde tırtıl kurabiyesinden çok güzel ve çok lezzetli marmelatlı kurabiye yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle derin bir kasemizin içerisine 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağını koyalım ve güzelce karıştıralım. 2 yemek kaşığı nişastayı ekleyelim ve ardından eritmiş olduğumuz 125 gram tereyağını da ilave edelim ve güzelce karıştırmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz kasemde 3 su bardağı un var. Her unun kalitesi farklı olduğu için unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Şimdi birkaç kaşık un ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyelim ve hemen ardından artık hamurumuza şekil vermeye başlayalım. Hamurumuz görmüş olduğunuz gibi artık şekil aldı. Eğer parmağınızla hamurunuza aynı benim bastırdığım gibi bastırırsanız ve bu şekilde şekil alıyorsa hamurunuz artık olmuş demektir. En başta söylemiş olduğum gibi unu kontrollü eklemekte fayda var. Her unun kalitesi farklı olduğundan benim 3 su bardağı unumdan bu kadar unum kaldı. Sizler de unu kontrollü eklerseniz hamurunuz daha güzel kıvam alacaktır. Benim evimde görmüş olduğunuz tırtıl kurabiye kalıbı vardı. Bunu birçok kişi pet şişeden de yapabiliyor ama hazırları da var. Dilerseniz hazırlarını da alabilirsiniz. Kalıbımızın içerisine çok doldurmadan yarım dolduracak şekilde hamurumuzdan koyalım ve artık tırtıl kurabiyemizin şeklini verelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında kurabiyelerimizi 10-15 dakika kadar üzerleri çok kızarmadan kontrollü bir şekilde pişirelim.
Ben kurabiyelerimi 3 tepsi olarak pişirdim. Şimdi pişirmiş olduklarımı bir kasenin içerisine dolduruyorum. Bir adet pişirmiş olduğum tırtıl kurabiyeden alıyorum ve evde bulunan çilek reçelimi blenderdan geçirdim. Onu arasına marmelat olarak kullanmayı ben tercih ediyorum. Sizler dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen ondan sonra benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya bandırıyorum ve tercihen, bu da tamamen size bağlı, Hindistan cevizine batırıyorum ve tırtıl kurabiyemiz görmüş olduğunuz gibi hazır. Hemen aynı işlemi sizin için tekrardan uyguluyorum. Sizler söylemiş olduğum gibi evde herhangi bir reçelinizi bu kurabiye için değerlendirebilirsiniz. Şimdi bütün tırtıl kurabiyelerimiz bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Hazırlamış olduğumuz tırtıl kurabiyeleri artık servis tabağına alabiliriz. Misafirlerim veya arkadaşlarım için farklı tarifler arıyorum ve hep aynı tariflerden sıkıldım diyorsanız bu tarif kesinlikle tam da sizin için. Eğer denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta lezzetine güvendiğim ve denediğim en lezzetli tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.